Haylaz bir çocuktur şiir. Buna inanmış. Uzun uzun denize göğe bakmalardır edebiyat. Buna inanmış. Kelimelerin yan yana el ele koşuşuna inanmış. İnanmış kitaba. İstanbul'un kapısına dayanmış. Güzel şeylerin kalpten geldiğine inanmış. Şeyda Bozkurt'un kaleminden, edebiyattan ümidini hiç kesmeyenlere.
Şeyda çocukluğundan beri çok yetenekliydi. Sürekli resim yapardı, şiir yazardı. Çok yani anlatılmaz yani. Anlatsan zaman yetmez zaten onun karakterini anlatmaya.
Merhaba, yazar Şeyda Bozkurt'un babası Burhanettin Bozkurt. Kızım küçüklüğünden beri kitap yazmayı çok severdi. Onun için ben de kızımla gurur duyuyorum. İyi ki varsın kızım.
Ve benim gözümde bir pırlantadan daha değerlisin. Yani senin değerini hiçbir şeyle ölçülemez zaten. Ve senin bu güzel kalbin, pırlanta kalbin kitaba da yansımış zaten. Güzel şeyler kalpten gelir demişsin ama güzel şeyler Şeyda Bozkurt'tan gelir.
Bize böyle bir yapıtı kazandırdığın için, bize böyle bir yapıtı sunduğun için sana çok teşekkür ediyorum. Ablacığım, başarılarının devamı olsun. Kalemine sağlık, yüreğine sağlık tekrardan. Teşekkür ediyorum.
Seni tanımak çok güzel. Kalbin kadar güzel şiirler. Kendin kadar güzel şiirler. Ve inanıyorum ki çok daha güzellerini çok hani yazabileceğini tahmin edebiliyorum, biliyorum da ve çok daha iyi yere geleceğini de biliyorum. Zaten senin yazdığın şiirleri ancak kalbi mükemmel olan insanlar anlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Aslında çok fazla şey var ama şimdilik bu kadar.
Şeyda her zaman yoğun duygular yaşayan, içten samimi bir öğrenciydi ve bu duygularını da yazıya elinden geldiğince en iyi şekilde aktarmaya çalışıyordu o yıllarda ve bugün aradan uzun yıllar geçti ve şu an bir şiir kitabı var. Gurur duyuyorum Şeyda seninle.
Bu yolda verdiğin çabaların çok yakın takipçisiyim. Dilerim şiire ve aşka olan sevdan hiçbir zaman bitmez. Sana hayallerinin ötesinde harikulade bir yaşam diliyorum.
Beni şiir dünyasına kattığın için öncelikle çok teşekkür ederim. Bakalım daha nice yenilikler olacak. Ben daha seninle nice yeniliklere atlayacağım. Tabii içinin saflığını, temizliğini herkes biliyor fakat ben senin çocukluğundaki o saflığı bildiğim için beklemedeyim. Başarıların devamını diliyorum. İçin gibi kalbinde, kalbin gibi kitabında çok güzel.
Şiire inanmış, onun var olması için inanılmaz bir mücadele veren kocaman bir yürek. Ve onunla yol arkadaşlığı yapmaktan büyük mutluluk duyduğum bir isim. Şeyda Bozkurt. Ve onun muhteşem kitabı Güzel şeyler kalpten gelir.
Hayallerinin peşinden koşup bir kitap çıkarttı ve çok da başarılı olduğunu görüyorum. Biliyorum ki bu başarısı devam edecek ve çok daha güzel şeyler gerçekleştirecek, güzel kitaplar çıkartacak, güzel şeyler yazmaya devam edecek. Başarılarının devamını diliyorum. Onu çok seviyorum.
Güzel Şeyler Kalpten Gelir kitabında da bahsettiği gibi kalbinin güzelliğini şiirlerine yansıtmış. Bundan sonraki yazarlık hayatında başarılı olacağını düşünüyorum ve başarılı olacaktır da. Başarılarının devamını diliyorum. İyi akşamlar.
Senin için bir şeyler söylemeden önce şiir kitabından ufacık bir mısra okumak istiyorum. Oradan başlayalım dedim. Bu benim savaşım. Elimden tutan da oldu, yoluma taş olan da. Yollar gittim, yılları tükettim. Hayat bize her gün bir merdiven daha verdi. Gittiğim yolda nefes vardı. Bazen fırtına tuttu, nefessiz kaldım. Hayatı boyunca hiçbir zaman nefessiz kalma. Yorulduğun zaman söyle bana. Belki bir şey yapamam ama sadece beraber susarız.
Şeyda Bozkurt hanımefendinin yazmış olduğu Güzel Şeyler Kalpten Gelir kitabı ile ilgili ve onun şairane yönüyle ilgili birkaç kelam etmek istedim. Arkadaşlar, ilk okuduğumda gerçekten bir önyargım vardı şiir kitaplarına dair ama o önyargım tamamen kırıldı. Şöyle kitapta gerçekten insan kendini ve yaşanmışlıkları görebiliyor ve anlayabiliyor. Söyledikleri kadar var, üstadın söylediği kadar var.
Bundan 2 yıl önce ilk kitabımı yazarken işte balkonumda, laptopum önümde çayımı içerken 9 Haziran, doğum günümden 2 gün sonra işte internette bakıyorum Haziran şiirlerine. Sonra önüme Şeyda Bozkurt'un Vakitsiz Geldin şiiri çıktı ve şiirde tamamen kendimi buldum. Hatta kendisine danışmadan bir görselimin altında kullandım. Çok beğendim çünkü. Ertesi günü DM'de bir mesaj, Şeyda Bozkurt. Hem çok heyecanlandım hem de biraz da çekindim. Acaba izinsiz kullandım diye bir azar falan mı işiteceğim? Sonra kalbi o kadar güzel bir insan ki oradan çok güzel şeyler yazmıştı bana. Teşekkür eden bir metindi ve bu sayede bir yazarla tanışma fırsatım oldu. Ve şunu söylüyorum, gerçekten kaleminde ve yazdıklarında kendinizi bulacağınız o kadar çok şiir var ki hiç tanımadığınız bir insanın sanki sizin hayatınızı kaleme döktüğünü hissediyorsunuz.
Öyle bir yazmışsın ki inan bana her satırında kendimi buldum. Bunun için sana başarılar diliyorum. Kalemin daim olsun arkadaşım.
Güzel cümlelerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.
Senin şiirinle sonlandırmak istiyorum. Bu benim savaşım. Elimden tutan da oldu, yoluma taş olan da. Yollar gittim, yılları tükettim. Hayat bize her gün bir merdiven daha verdi. Gittiğim yolda nefes vardı. Bazen fırtına tuttu, nefessiz kaldım. Seni çok seviyorum canım.
Şeyda Bozkurt, Güzel Şeyler Kalpten Gelir yazarı. Kendisi yakın arkadaşım olur. Çok uzun zamandan beri tanıyorum. Şiir için büyük mücadeleler veriyor. Ve bir gün iyi bir yerlere geleceğine inanıyorum. Bu yolda kendisine çok başarılar diliyorum.
Çok sevdiğim, saygıdeğer arkadaşım Şeyda Bozkurt'un yazdığı kitaptan bahsetmek istiyorum. Kitabın asıl özelliği aslında Şeyda'nın çocukluk yaşta şiir yazmaya başlamasıdır. Çok heyecan verici, güzel bir başlangıç hikayesi de var. Yetişkin dönemlerini çocukluk yaşta yazdıklarıyla harmanlayınca ortaya çok hoş bir eser çıkmış. Hal böyle olunca her yaştan insana hitap eden şiirler barındırıyor. Cümlemin sonunda canım arkadaşımın yazdığı iki dizeyi okumak istiyorum. Seni bir yıldız gibi koyacağım göklere, her gece ışığını ruhumda alacaksın.
Güzel Şeyler Kalpten Gelir şiir kitabında kalbinin güzellikleri ve tutkusu ruhuna işlemiş, ruhunun derinlikleri de şiirlerine yansımış. Yeni şiirlerini bekliyorum.
Sevgili Şeyda Bozkurt, Güzel Şeyler Kalpten Gelir kitabını biz şiir severler için yazdığın için sana teşekkür ederim. Kitabındaki samimiyet, içtenlik, doğallık kalbinin güzelliğinden geldiğinden eminim. Senin de dediğin gibi güzel şeyler her zaman kalpten gelir. Yeni bir yazarın doğuşuna şahit oluyoruz. Teşekkür ederim.
Nice kitaplarda buluşmak dileğiyle. Bundan sonraki yazın hayatınızda başarılar diliyorum. Şimdiden yeni çıkacak kitap veya kitaplarınızı dört gözle bekliyoruz. Başarılar diliyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın.
Merhabalar, ben yazar Yakup Seven. Kıymetli yazarımız Şeyda Bozkurt ile Twitter'da yapılan şiir yayınlarında tanıştım. Kendisiyle güzel bir arkadaşlığımız, dostluk bağımız oldu. Geçtiğimiz sene Güzel Şeyler Kalpten Gelir adlı ilk kitabını çıkardım. Kitabını çok beğendim. Tavsiye ediyorum. Okuru bol olsun, yolu bahtı açık olsun inşallah.
Canım arkadaşım Şeyda, üniversite zamanından beri bu şiir için ne kadar emek verdiğinin bizzat şahidiyim. Çok güzel yerlere geleceksin inşallah. Başarılarının devamını diliyorum. Seni çok seviyorum.
Kalpten kalbe giden mektubu, yani şiiri seçti.
Yazdığı ve çıkardığı kitaplarla şimdilerin Z kuşağına örnek olmayı seçti. Onun içinde güzel şeyler kalpten gelir sloganıyla şiir dolu bu uzun yola çıktı. Yolun açık olsun Şeyda Bozkurt.
Kim susturdu seni bu kadar? Bu nasıl yüksek bir sessizlik? İçimde dağılan duyguların rüzgarı sensin, diyen Şeyda Bozkurt. Hiç susma. Hiç susma, her sözün şiir olsun. Sesin de sessizliğin kadar yüksek olsun. Hep şiirle kal.
Hayatta her şey çok güzel ve gönlüne göre olsun. Şiir duyguların melodisidir ve kalpleri sarar. Sen de kitabınla bizim kalbimize dokundun. Mürekkebin bol, yolun çok uzun olsun arkadaşım. Öpüyorum.
Okuduğunuz zaman kendi hayatınızla ilgili alıntı bile yapabileceğiniz bir kitap oldu. Ablacığım seninle gurur duyuyorum. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın. İyi ki senin gibi bir şair şu an doğuyor. Çok öpüyorum seni.
Diliyorum yeni yeni kitaplar üretir. Güzel güzel kitaplarla, şiirlerle bizi tanıştırır yine. Şiir programında beraber aynı programda şiirler okuyoruz. Diğer insanlar da geliyor bunlara. Güzel bir ortam oluşuyor. Dilerim Allah'tan daha nice nice yıllarda bu güzel şiir atmosferinde beraber şiirlerimizi paylaşalım.
Çok güzel bir arkadaşımız, genç. Yolu açık olsun. Rabbim ona yardım etsin. Güzel şiirler yazıyor. Güzel yazılar yazıyor. Küçüklerine ve büyüklerine gerçekten büyük saygısı var. Perpa şiir akşamlarında güzel şiirler okuyor. Bize güzel yayın yapıyor. Onu şimdiden yürekten kutlarım onu.
Şiir programımızın hanımefendi üyesi Şeyda Hanım'dan pek yakında bestseller kitaplar bekliyoruz.
Zorlu bir yolculuğa çıktı. Ancak önü açıktır, yolu açıktır. Kendisine sonsuz başarılar diliyorum.
Şeyda Bozkurt çocukluğum tertemiz yüreğiyle pırıl pırıl bir insandı. Sevgi dolu kalpli bir taneciktir o. Şiire olan mücadelesini daha da ileriki yerlerde görmeyi temenni ediyorum. Seni çok seviyorum. Başarıların daim olsun diliyorum. Güzel arkadaşım benim.
Güzel kızım, anlatmaya kelimeler yetmez. Her zaman hayallerinin peşinde gidensin biliyorum.
Kafana koyduğunu yaparsın ve okurlarına çok da güzel kitap çıkardın. Emeğine el sağlık. Geceni gündüzüne kattığını biliyorum. Birçok kez şahit oldum. İyi ki varsın kızım. Her zaman yanındayım teyzen olarak. Güzel şeyler kalpten gelir. Bu kalp de Şeydacığımın kalbidir.
Şeyda Hanım, sevgi dilinde şiirleriniz başarılı olsun.
Güzel şeyler kalpten gelir. Onun kitabı. Çok güzel yazmış. Çok güzel şiirleri var. İnşallah yolun bahtın açık olur. Çok nezaketli, çok düşünceli, naif bir insan. Başarılar diliyorum.
Şeydacığım, kitabın çok güzel, yüreğine, kalemine, gönlüne sağlık. Aynı zamanda o şiirleri seslendiriyor olman ses rengine ve sana çok yakışıyor. Tebrik ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum.
Sanırım şiir Şeyda Hanım için bir kaftan, kıyafet, üstünden atamadığı bir örtü, bütünleştiği bir parçası diyebilirim. Bazı günlere çok değer verdiğini biliyorum. 1 Haziran onun için vazgeçilmez bir gün. Şiir günü ve bu değerli günü kutluyorum.
Sen Şeyda'dan ziyade bir meleksin. Melek gibi bir insansın. Çok iyiliksever bir kadınsın. Çok duygusal, çok anlamlı davranan, yüreği çok güzel olan birisin.
Gerçekten güzel şeyler kalpten gelir. Bu kitabı okuduğunuzda anlayacaksınız. Hani.